Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars seçiyoruz. Oynuyoruz, <laughs> seçiyoruz. Nereden çıktıysa artık. Artık gördüğünüz gibi görevler. Ben görev bırakmadığım için normalde yok yani. Bunlar var. Bir tane de görev var. Hasar vermeymiş. Onu sonra yaparız. İlk bir hesaplaşmada açalım kendimizi. Biraz rahatlayalım. Evet. O bir tane daha search var. Kardeşimiz, candaşımız. Sen bir Allah lobi bakayım. Ya. Şimdi de bir Allah lobi çekelim. Lan öl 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 öl. Evet arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars çok kötüleşti diyenler vardır büyük bir ihtimalle. Kötüleştiğini biliyorum yani. Oyun bulamıyorum. Belki P U B G çekerim bir ara. Basketbol ve kafa topu çekeceğim. Bir de hesaba baktım. Bayağıdır video atmıyormuşum, onu fark ettim. Dedim niye ben videolardan mahrum ediyorum bunları. Hemen aldım telefonu elime, video çektim. Video çekiyorum şimdi. Oo Frank, Frank kanka sakin. Sakin kanka, anlaşabiliriz. Menzilim uzadı. Öldürürüm mesela. Ha, hayır, hayır. İki arada kaldım. Arada kaldım, kaç. Yallah. Yürü git. Ya Frank sal ya. Fena sinir oldum şu anda. Ah. Hayır, hayır. Ya. Dünyada yaptığım en kötü yanlış yaptım ya. O on seviye oldu. Yes, rütbe on oldu. iki bin iki yüze çıkıyoruz arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars sevmeyeceğinizi biliyorum ama bir şansımı deneyeyim dedim. Belki seversiniz, daha çok istersiniz.
Arkadaşlar bende bel var. Ama şey, oyuna girdiğimde dünyanın en kötü oyunu oyuncusu gibi düşünüyorum onu. Ama oyuna girmediğimde girmediğimde başka biri girdiğinde espor oluyor ya. Ben mi oynayamıyorum onu anlamadım da neyse. Şu an çok bulaşmak istemiyorum ama şunları bir yallah lobi yapayım. O emze bulaşmayayım, emze bulaşmayacağım. Ya Wi-Fi'nin dibinde oturuyorum. Neden Wi-Fi çekmiyor? Oo, oğlum bir iki birin ikinci olduk ya. Bu arada Poco'yu sevenler var mı? Ben Poco'yu sevmiyorum ve oynamıyorum. Allah. Ya oğlum bak dediğim gibi işte. Isabel benim yedi seviye. Ona rağmen. Aldım. Hodri meydan. Hodri işte pardon arkadaşlar, Hodri dedim. Evet. Prime. Aha Colt. Sen bir meydana git. Hadi bakayım. Lobiye. Dur. Maxladık bu arada özel gücü arkadaşlar. Oh hayır hayır. Ah. Ultiyi kullansam değişmeyecek. Çünkü maxladık oyunu. E gelsin, ben ortadayım. Her zaman ortadayım abi. Şurada mı? Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış görmüşüm. Aha gördüm. Gel bakayım. Basitti. Kolaydı. Bir tane adam P U B G oynayıp öyle yapıyor ya. Kolaydı. on altı kupa aldık. yedi kupa daha alırsak rahatız. Bu arada belki kromatik alırız bugün diye düşünüyorum. Elimizi seçtim. Bu arada şey şu. Siz burada hangisini seçerdiniz? Ben Emz'in daha güçlü olduğunu düşündüğüm için Emz'i seçiyorum.
Bu arada bu anam mı babam mı sorusu gibi bir şey. Ama ben bununla Mortis seçerim herhalde. Tara desem Cin daha iyi. Cin desem Mortis daha iyi. Tara'nın da Mortis'ten daha iyi yönleri var. Ama ben Mortis diyorum. Niye? Şey, ee, savaş topunun en iyisi. Colette'i ben almamış mıydım? Ha bu arada arkadaşlar şey bu. Aha bende iki tane kromatik var. Tamam. Edgar Show bir yapalım. Bu arada arkadaşlar benim ana hesabım vardı. on beş bin kupaydı. Bu on iki bin kupa. Ana hesabım e, annemin telefonundan oynuyordum. O zaman telefonum yoktu. Şu an kendi telefonumdan oynuyorum. E, annemin telefonundan oynuyordum. Annemin telefonu bayağı kasmaya başladı. Annemi sildi mecburen. Sonra hesabı ne yaparsam yapayım geri getiremedim. I D'ye girdim. Onu yaptım, bunu yaptım. Gelmedi. Ben de anlamadım hiçbir şey. Sonra ben de dedim ki yeniden başlayayım, ne olacak? Başladım yeniden. O, ha, şunu alırım belki Edgar'a. Bu. Ama taşımız yetmiyor. üç taş lazım. Arkadaşlar bu arada yeni şey geldi. Bir şey söyleyeceğim. Ben oyunu onuncu sezonda mı ne bırakmıştım? on dokuzuncu sezona gelmiş. Bu arada bu karakteri şey e, daha geliyor. Ben bir deneyeceğim bunu. Hiç denemedim. Bir dakika. Öğretme maçı. Ya seç birini işte, hadi hadi ya, ne olacak? Ben hiç görme, hiç oynamadım bu arada bunda. Bakacağım bir. Botlar. Tamam. Abi alacağı şeyi hak etmiyor ya. Ulti. E ne oldu? Bir şey anlamadım. Daha hızlı öldü. Ne olmuş? Tamam. Bot sekiz. Gel. Ne oldu şimdi? Tamam. Anlamadım ki bir şey ben. Daha hızlı adam ölüyor herhalde. Onu mu demek istiyor? El Primo alacak bize ha. Aldım.
Ha anladım. Şimdi o çalıya bir pussun. Dur çalıya pustuğunu göreyim ben. Çalıya pus sen. Pus çalıya aynen. Ya çalıya pussana kardeşim, öleceğini. Botlarla kapışıyoruz ya. Ultiyi anlamadım. Siz anlarsınız söylersiniz bana. Yorumlardan. Arkadaşlar bir el daha girelim. Niye Jesse var burada? Önüne koysam Search koyalım. Bu arada abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Ve kanalımdaki bütün videolara beğeni atarsanız şey yap, e, şey yapın. Allah razı olsun. Başka da bir şey demem. Bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar. Sıkmayla dalga geçiyorsunuz ya. Lütfen dalga geçmeyin. Lütfen. Olma. Olacaklar şimdi. Oh, oh, hayır, hayır. Tamam, tamam. Kontrolümde. <laughs> Fake'in babasını attım Frank'a. Ama hasar veremedi adam. Ya hayır, Wi-Fi'nin dibindeyim. Sinir etti beni oyun şu an. Oh, tamam. Arkadaşlar kafa topu atayım mı? Düşünüyoruz. Böyle canlı yayın açarsam gelir misiniz? Hayır. <laughs> Son anda kurtulduk. Arkadaşlar bir oyuna girdim ben. Adamı vurdum. Adamın canı beş kaldı. Ama ölmedi. Ve beni öldürdü. Zaten beni öldürdükten sonra ben bir tane patlatmıştım ona. beş kaldı. Canı ölmedi adam ya. Başka da bir şey demeyeceğim ben. Arkadaşlar bu arada e, binayı, gö- binayı gösterecektim. Çekeriz bir ara.
Oyun başladı. Unuttum. Bir tane daha öl vursaydı bu arada ölmüştüm. Arkadaşlar biraz uykusuzdum. Çık sen orada. Gerisini düşünme. Burada bir yerde pusu yoktur değil mi? Hah, yok. Arkadaşlar bir ara kutu kırdım. Dedim şimdi beleş loot. Gelecek herkes. Sonra şey e, bir baktım ultili Shelly geldi. Bir patlattı bana, lobi çekti direkt. Lobi çektim direkt. Böyle P U B G oynayanlar var mı aranızda? Allah bismillah. Frank, Frank. Adam ölmek istiyor zaten ya. Şimdi alana falan öldürseler var ya. <laughs> Ben ortadayım. Her zamanki gibi ortadayım ben. Hadi. Ben burada duracağım hadi. Gel. Çarpı çizelim bir tane. Telefonu çaprazlama tutarsak artı oluyor. <laughs> Ya Rabbi. Evet. iki bin iki yüz kupaya çıktık. Hatta arttı bile. Bele mi basayım ya? Bele basayım ben direkt. Aa, Edgar bir seviye. Edgar'ı yükselteceğim. Şu an tek sıkıntı zaten şey e, şu e, yükseltmek için lazım olan şey var ya arkadaşlar hani. Neydi adı? Adını unuttum şu anda. İşte o lazım bir tek. Bir el daha girelim bitirelim ya. Arkadaşlar yeni kostümlü savaşlar falan çıkıyor ya, dört canımız oluyor. İşte onlar gelirse e, rahatlarız. Allah! Abi ne ara başladı oyun? Yardır yanlarda. Kaç vuruyoruz? Çok artmamış ya. Hadi bakayım. Ben niye Barley'i şimdi ulti kullandım? Zaten otomatik doluyor, bir şey olmaz ya. Bu arada oyunun en yavaş giden karakterini söyleyin bakalım bilebilecek misiniz?
Aa, anlamadı burada olduğumu. <laughs> Salak. La, öleceğim salak dedik. Hayır. Hayır Frank. Yapma bunu Edgar kardeşine. El Primo, El Primo sakin. <laughs> Ya abi basitsiniz yani ya. Basitsiniz. Arkadaşlar V S e, bazı oynayan arkadaşlarım vardı, bırakmadıysalar V S atabiliriz bazılarıyla. Ve görüşürüz.